Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Yepyeni bir Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün şu arkamdaki manyak kasaptan kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler. Hop geldik bakalım. Oğlum ne pişiriyorsun lan? Antrikot mu yapıyorsun? Bana bir antrikot yap, vallahi çok açım ya.
Seni keseceğim, sonra da yiyeceğim. Ha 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 ha.
Ne, beni mi kesip yiyeceksin arkadaşlar, ne diyor la bu? Oğlum ben seni kesip yerim la. Şuna bak arkadaşlar. Oğlum şu etlerden bir tane ver, vallahi çok açım ya.
Olmaz. Önce parkuru tamamlan, sonra sana ödül.
Tamam o zaman önce parkuru tamamlayacağım ama sonra yiyeceğim bu etleri, haberin olsun ha. Arkadaşlar hadi başlayalım bakalım. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Iy, osuruyor bu. Iy, sen ne pis bir adamsın be, terbiyesiz.
Biraz kaçırmış olabilirim, kusura bakma.
Baktım kusura lan, osurma bir daha. Terbiyesiz manyak. Manyak mıdır nedir arkadaşlar, şu etlerden kaçalım bakalım. Hop şuna bak, her yer et, her yer et, her yer et mi olur? Mahmut ne yapacağız oğlum? Mahmut ne yaptın? Mahmut gitti arkadaşlar, üstüme bak.
Oğlum geliyorum la, bu kasap çok korkunç ama bana bedava et verecekmiş, öyle söyledi.
Ha verir, bekle sen. Kim kime bedava et verir? O bizi yiyecek, kesip bizi yemeye çalışıyor o manyak. Şu parkuru tamamlayalım arkadaşlar. Hop. Buradan da zıpla. Buradan da tamamdır. Hop. Bunlar buz küpü herhalde arkadaşlar. Hop zıpla bakalım. Ulan kasap senden kaçacağım görürsün. Manyak kasap. Hop şuradan da. Aha etler var burada. Hayır. Hayır. Şuradan. Hah. Tamamdır. Kolay kolay. Burası da kolay. Aşağı iniyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz arkadaşlar. Merdivenlerden aşağı gidiyoruz. Al şu checkpoint'i. Tamamdır. Bura nere? Şuralardan geçeceğim arkadaşlar. Tamam. Burada kolay. Hop. Easy. Mahmut gel la.
Geliyorum la oğlum, bura çok korkunç la.
Mahmut. <laughs> Hayır Mahmut yandı arkadaşlar. Bura nere? Tamam. Bu et makinesi abi. Köfte köfte. Of köfte olsa da yesek arkadaşlar şimdi ya. Hop koş koş koş. Bağırsağa benziyor oğlum. Bu nasıl bir yer lan? Yerde pembe arkadaşlar. Şuna baksanıza. Koş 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 koş. Aç lan kapıyı. <laughs> Aha. Hayda bak burası sıkıntı arkadaşlar. Hah. Dur in bir daha aşağı. Lan nasıl kesti arkadaşlar? Saçmalık ama ya. Dokunmamıştım bile. Sen de kalk hadi. Hop tamamdır geçtik. Mahmut yaptım la.
Oğlum aferin la, ben de yaptım la.
Mahmut adam, sen adamsın Mahmut, sen adamsın. Aha şu etlere değmeyeceğiz herhalde şimdi. Oğlum her yere et var. Oğlum yere et atmış hep manyak ya. Lan bu etler kaç para, haberin var mı senin? İnsanlar aç aç. İnsanlar aç. Terbiyesiz. Manyak kasap arkadaşlar ya. Hop bakalım. Of bunlar pastırma mı? Ne lan bunlar? Bibere benziyor biraz da. Hop. Şuradan da buraya. Tamamdır. Şu merdiveni çıkalım şimdi arkadaşlar. Çık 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 çık. Aha. Aç şunu. Açabiliyoruz mu bunu? Bunu buraya niye koydun açamıyorsak? Manyak kasap. Şöyle yanlamasına geçeceğim arkadaşlar burayı. Hop tamamdır. Oha! Oğlum burası neresi lan böyle? Arkadaşlar çok değişik bir yer değil mi?
Aa, oğlum çok garip bir yer yapmış. Manyak kasap. Zıpla. Zıpla. Kapan bir daha. Hop tamamdır. Burayı geçtik arkadaşlar. Aha merdivenden aşağı ineceğim herhalde. Oha. Oğlum hayır. <laughs> Arkadaşlar nerede sıkıştığımı gördünüz mü? Bu kadar da şanssızlık olamaz ama. Aha tekrardan doğduk. Şöyle atla bakalım. Tamamdır. Bu sefer sıkışmadım. Hop. Hoppa tamamdır. Aha. Atlayacağım herhalde. Aha, ineğin üstünden. <laughs> İneğin üstünden atlıyorum arkadaşlar. Mö. <laughs> Mö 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 mö. Ha videoyu beğensinler mi? Tamam videoyu beğenin dedi arkadaşlar. Lan inek. Süt ver biraz ya. Biraz süt ver inek, üstünde zıplarım yoksa böyle. Hop tamamdır. Buradan da atla tamamdır. Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Lan bir aşağı iniyoruz bir yukarı çıkıyoruz. Ben hiçbir şey anlamadım. Ulan manyak kasap. Bu parkuru tamamlayacağım sonra et vereceğim bana. Söz verdim bak. Yoksa seni et yapar yerim ha. Kesip yerim seni. <laughs> Manyak kasap. Hop tamamdır. Aha düşüyordum lan. Az kalsın düşüyordum. Buradan da buraya tamamdır. Hop. Hah tamamdır. Aha bu ineğin içine giriyorum arkadaşlar herhalde. Oha. Acaba ne göreceğiz şimdi? Aa ineğin ağzı bu. Şu da bademci. <laughs> Çok güzel olmuş. Lan ineğin ağzındayım. Allah! Allah lan! Düşüyordum. Oğlum inek sen ne yedin lan böyle? İneğe tamam elmayı havucu anlarım da oğlum bu varilede mi yedirdiniz ineğe? Yazık günah ya. Arkadaşlar ben anlamadım. Hop. Aha buradan da karşıya tamamdır. Aç lan kapıyı. <laughs> Checkpoint'i al, checkpoint'i al. Aha. Bu kemik herhalde arkadaşlar bunlar. İneğin kaburgalarından falan geçiyoruz, o geçiyor olabiliriz. Hop buradan da geçtik. Checkpoint'i al. Oğlum burası neresi la? Aha. Bunlardan biri Allah. Onlardan biri yanlışmış arkadaşlar. Evet. Lan Mahmut olsa hemen bilirdi bunları. Hemen. Ben yapamıyorum arkadaşlar ama. Ya hayır ya. <laughs> Orta değilmiş arkadaşlar. Bu bir yılımızı alacak herhalde. Vallahi yoruldum şimdiden ben. Her denediğim yanlış çıkıyor arkadaşlar. Sağ diyeceğim bu sefer. Hayır ya. Ulan hepsi yanlış çıktı arkadaşlar. Ben hiç yapamıyorum bunları. Hadi bakalım lütfen bu olsun. Hah. Sonunda arkadaşlar. Vallahi tüm yanlış şeyleri <laughs> denedim ha. Hep yanlış. Aa? Oğlum yine mi ya? Arkadaşlar yapamıyorum ki ben bunları. Tamam. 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 Hop. Ortadan Aha. Ne oldu? Arkadaşlar az önce nasıl ne yaşandı? Bu nasıl bir harita? Ulan manyak kasap uğraştırdığın şeye bak beni ya. Hop. Geç buradan da. Buradan da geç. Buradan da geç. Buradan da geç. Buradan da geç. Tamamdır. Sonunda al şu checkpoint'i ya. Allah çok hızlıymış arkadaşlar. Hiç bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Mahmut yandık oğlum. Mahmut da yandı. Hop hadi. Hadi. Tamamdır. Aha. İnekten çıktık herhalde arkadaşlar. Ora bağırsaktı büyük ihtimal. Aa, hayır. Hayır ineğin bağırsağından çıkmışım. Olamaz arkadaşlar. Kabus. Çok kötü.
Kokuyorum şu an arkadaşlar. İnek bağırsağı kokuyorum. Olamaz. Hop, tamamdır. Checkpoint al bakalım. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. O zaman yukarı çıkacağız. Ulan manyak kasap. Uğraştırdığın şeylere bak ya. Buradan karşıya. Oğlum bu ne la? Buradan da karşıya. Ben niye oturuyorum buraya? Allah Allah. <laughs> Ne manyak bir yer bura. Burası ne manyak bir yerdir. İneğe bakın arkadaşlar. Ben buradan çıktım işte. Olamaz. Hatırlamak istemiyorum. Hop tamamdır. Burayı kolay yaparım diye gibime geliyor. Tamamdır. Buradan buraya. Buradan buraya. Hadi. Hah tamamdır. Buradan da buraya geçtik mi? Tamam, burası kolaydı. Aç kapıyı bakalım. Hıp hızlı yapacağım arkadaşlar. Hıp hızlı. Hıp hızlı yapacağım. Kimse beni durduramaz. O manyak kasapla görüşeceğiz daha. Tamamdır. Aç şurayı, aç. Aç. Aha. Aşağı düşeceğim arkadaşlar şimdi. Hazır mısınız? Allah. Aha düş. Lan düşmeyecek miyim? Aa, oğlum. Niye yuvarlanamıyorum ben buradan? Niye inmek zorundayım böyle? Ulan manyak kasap. Bizi uğraştırdığın şeylere bak. Ha gayret, ha gayret ineceğim, ha gayret. Allah Allah. Acaba nereye geldik? Aha, bura nere? Şunların üstünden zıplayacağım arkadaşlar. Zıpla. Hayır ya, zıplayamadım, yandım. Hoppa, tamamdır. Buradan da buraya. Tamamdır. Oğlum çok zor burası ya. Niye bu kadar zor bir harita yaptın? Niye? Çıldıracağım şimdi. Hadi arkadaşlar geçiyorum burayı da. Hop. Tamamdır. Buradan da buraya. Buradan da buraya. Buradan buraya. Oh be. Lan sonunda checkpoint almam lazım. Acil. Çok zordu oraya arkadaşlar. Aha sanırım bitirdik. Oğlum hiç araba falan yok mu? Yürüyecek miyim oraya? Manyak kasap. Hop tamamdır. Geldim. Al şunu, al şunu. Al şunların hepsini. <laughs> Arkadaşlar video sanırım burada bitti. Çok değişik bir harita. Ben eğlendim ama yine de. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Başka videolar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Hoşçakalın arkadaşlar. Bunlardan acaba hangisine girsem? Ortaya gireceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.